Yepyeni bir bölüm analiz videosu ile yine sizlerleyiz. Maraşlı dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Videomuza başlamadan önce Maraşlı dizimizi çok seviyor ve asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı hep birlikte senaristlerimize ulaştırmış olalım. Dizimizin yeni bölümünde bizleri heyecan dolu sahneler beklemekte. Maraşlı'nın hurdacının oğlu çıkması sonucu baba oğul hesaplaşması izleyeceğimiz ve gerginliğin arttığı sahnelere şahit olacağız. Maraşlı'nın babasına olan öfkesi kolay kolay dinmeyecek ama hurdacı oğlunun sevgisini kazanmak için elinden geleni yapacaktır. Ayrıca Maraşlı'ya zarar vermek isteyenlerin karşısında duracak. Tabii ki de hurdacının bu tepkisi ise Maraşlı'nın hoşuna gidecektir. Tüm bunlar yaşanırken Maraşlı'nın Mahur'la arasındaki gerilim Tolga'dan dolayı artacaktır. Mahur ve Maraşlı'nın arasındaki gerginlik Tolga'yı oldukça memnun edecektir. Maraşlı ise Mahur'u ne kadar uyarsa da Tolga'dan uzak durması için Mahur maalesef ki Maraşlı'yı dinlemeyecektir. Hatta Zeliş'ten öğrendiği gerçeklerden sonra Maraşlı'nın Mehmet İnce olduğundan emin olacak ve Tolga'dan yardım isteyip işbirliği içerisine girecektir. Bu girişim maalesef ki Mahur'un başına bela olacaktır. Ayrıca Hilal ve Nevzat'ın ise başı belaya girecektir. Zeliş'e ise Mahur sahip çıkacaktır. Mahur'un Maraşlı için öğrendiği gerçeklerden dolayı öfkesi ağır basacak ve yanlış karar almasına sebep verecektir. Ve hatta Maraşlı'nın canını acıtmak için Savcı Tolga ile görüşme kararı alacak. Maraşlı ise kıskançlıktan deliye dönecek. Şunu söyleyebiliriz ki bol bol Mahur ve Maraşlı atışmalarını izleyeceğiz. Maraşlı dizimizin bölüm analizi burada sona erdi. Daha fazla analiz videoları için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.